Son yıllarda kiralık ve satılık konut fiyatlarındaki fahiş artış vatandaşın belini büktü.
Son dönemde artan fiyatlar nedeniyle ülke genelinde satılık veya kiralık konut bulunamıyor.
Maalesef şu anda inşaatların durma noktasına geldi. Enflasyon çok yüksek. Buradaki en önemli konu demir, çimento gibi maddelerin çok yüksek olduğundan dolayı müteahhitlerimiz şu anda iş yapamaz durumdalar.
Turizmin başkenti olarak nitelendirilen Antalya, bünyesindeki üniversiteler ve barındırdığı turizm destinasyonlarıyla yerli ve yabancı göçe maruz kalıyor. Bu durumsa kent genelinde kiralık veya satılık konut bulunamamasına neden oluyor.
Şu anda Antalya'mızda maalesef ev sıkıntısı var. Hem öğrencilerimiz hem gençlerimiz şu anda ev bulmakta çok zorlanıyor. Bulsalar bile asgari ücretin 19 bin olduğu bir yerde 16-17 binden aşağı kiralık ev yok. Ya maalesef şu anda Antalya'mız çok zor günler geçiriyor.
Konut sıkıntısının çekilmesinin en büyük nedenleri arasında imara uygun arsa stoğunun bulunmaması gösteriliyor.
Arsa yok. Arsa olmayınca inşaat da yapılamıyor. Tabii ki denize yakın olan muhitlerimiz denize yakın olduğu için fiyatlar, kiralar, satışlar biraz daha yüksek. Buna kıyaslayınca biraz daha yukarı çıkınca oraya kıyaslayıp onlar da fiyat arttırınca otomatikman fiyat artıyor. Yani biraz daha Kepez bölgesine çıktığı zaman yerlerimiz var ama sahil bandında arsamız kalmadı. Maalesef şu anda arsa yok.
Antalya Emlakçılar, Otogalericileri ve İş Takipçileri Odası Başkanı İsmail Çağlar, konut sayısının artması için kentsel dönüşüme hız verilmesi gerektiğini vurguladı.
Memurlarımıza konutlar yapılıp asker, polis, öğretmen gibi konutlar yapılıp bunlar buraya aktarıldığı zaman ve acil bir şekilde kentsel dönüşüme geçilmesi lazım. Bu genellikle deprem olunca akla geliyor. Sonra unutuluyor. Ama maalesef bunu hemen bir ivedilikle geçilmesi lazım. Kentsel dönüşüme geçildiği zaman tabii ki daire sayısı artacaktır.